Bugün Laguna ile beraberiz. Laguna bir doksan sekiz model.
I think the girls with their nails done now. Girls with their
Hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Benim canım organik takipçilerim. Ee, bu zamana kadar çok fazla güncel araba çektim ama artık biraz daha böyle hani insanların alabileceği, merak ettiği otomobilleri de çekmek istiyorum. Laguna da bunlardan bir tanesi. Yani bugün Laguna ile beraberiz. Laguna bir doksan sekiz model. Arabanın zaten özelliklerini hem etrafında dönerken hem de içeride pov sürüş yapacağız. Çekerken sizlere anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Laguna herkes tarafından böyle sevilen, abi aslında bir tane Laguna alacaksın denilen bir araba. Ama genellikle de kimse yanaşmıyor. Gidiyor mesela Megane alıyor. Ben de daha açıkçası hiç kullanmadım. Sizinle beraber ilk defa şimdi kullanacağım. Arabaya dışarıdan birazcık bakalım arkadaşlar. Ben tasarım olarak bu arada Laguna'yı seviyorum. Özellikle siyah rengi bu arabaya çok yakıştırıyorum. Mesela şimdi ben bu arabayı beyaz olarak hayal ettiğim zaman bu kadar güzel durmuyor. Bir de bu araba eskiden bir zamanlar makam arabası olarak bile kullanılmış olan bir araba. D sınıfı bir araba ve renk konusunda da tekrar söylüyorum. Yani siyah renk ben bu arabaya çok yakıştırıyorum. Bir de neden bilmiyorum, benim nasıl bir bilinçaltım var onu da bilmiyorum. Önden baktığım zaman bu araba bana Serdar Ortaç'ı hatırlatıyor. Niye bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Yani <laughs> hiçbir fikrim yok niye olduğuna dair. Şöyle birazcık arkasına doğru geçelim arkadaşlar. Bakın camlarda da birazcık film olunca hakikaten araba kara yılan gibi durmuş yani. Güzel. Liftback bir tasarımımız var. Şimdi artık güncel arabalarda bunu görmeye başladık. Ee, yani uzun zamandır görüyoruz. Özellikle Audi'nin bazı modellerinde falan. Şu arkaya doğru böyle akıcı bir tasarım olsun diye yapılıyor. Bunda da aynı o şekilde. Bakın arkadaşlar burada standart bir tane spoilerımız var. Ee, bence bu da çok ayrı bir hava katıyor ve e, mesela burada bir tane sileceğimiz var. Şimdi silecek genellikle hatchback arabalarda olur. Sedan arabalarda pek silecek göremezsiniz. Burada silecek olması bence gayet güzel. Ee, bagaj bu şekilde kalkıyor. Şimdi arkada eşyalar var. Çok göstermeyelim. Camla beraber kalkıyor arkadaşlar bagaj. Ee, dört yüz yetmiş litre olması lazım. Tam nokta atışı yapamamış olabilirim. Şu andaki koltuk ayarı hemen hemen bana göre ayarlı. Ozan sen kaç kanka? bir seksen, bir seksen dörtsün.
bir seksen dört. Yani
Bayağı geniş ya. Ben şimdi koltuğu gerçi bir tık daha geri alacağım kullanırken ama.
o da şöyle falan olacak.
Aynen. Yani kol, baş mesafesinde bir problem var mı?
Yok.
Kafanda birazcık yakın aynen. Ama o işte o akıcı tasarımdan, liftback tasarımdan dolayı kaynaklanıyor. Arka tavan birazcık alçalarak geliyor. Ama arka genişlik diz mesafesi anlamında gayet güzel. Kapıdan ne güzel ses geliyor lan. Kalaşnikov gibi kapanıyor lan kapı. Ben arkadaşlar bu bir G serisinde var Mercedes. Bir de Laguna birde var yani, haberiniz olsun.
Arkada karartılmış stoplar var.
Aynen, stoplar karartılmış.
Tasarımsal olarak.
Araba tam bir Dark Knight ya. Camlarda falan da film var ya. Araba siyah. Ondan sonra arka stoplar karartılmış falan. Benim hoşuma gitti açıkçası. Birazdan da bir pov sürüşe çıkarız. Arabanın motor özelliklerini vesaire de içeride anlatırız arkadaşlar. Arabanın içine doğru geçerken arkadaşlar bakın bir de şöyle bir detaydan bahsetmek istiyorum size. Havalandırma menfezlerinde ben e, bu pek benim alışık olduğum, gördüğüm bir şey değil. Burada bir havalandırma menfezi var. E, havayı da kapı açıkken bakın şuradan içeriden alıyor. Buraya, yani bu kapı kapandığı zaman buraya geçiyor. Buradan alıp buradan size veriyor. Bakın şurada bir tane Renault yazımız var. Bu sonradan mı yapıldı yoksa var mıydı?
Bilmiyorum ama o da hoş olmuş. Kardeşim araba doksanlar kokuyor be. Yani arabada arkadaşlar şu anda doksanlar kokusu var. Ben doksanları, yani doksanlı yılların otomobillerini çok severim. Aslında bu arabaları o tarihlerde kullanmak lazımdı bence. Ee, çok daha keyifli olacaktır yani o tarihlerde. İçeride bakın arkadaşlar şurası kapalı. Burayı böyle açabiliyorsunuz. Burada işte bir tane teybimiz var. Küçük bir tane gözümüz var. Altta küllüğümüz var. Klimamızın işte kontrol ünitesi var. Burada otomatik climate control yazıyor. Ee, buradan işte fanın şiddetini, efendim ayağımı mı versin, kafama mı versin, nereye istiyorsanız onu ayarlayabildiğiniz. Burada da klimanın tuşu var. Bu arabalarda bazen klima kompresöründe problem olabiliyor diye biliyorum. Birazcık internetten araştırdım. Ateşleme sisteminde diğer arabalara göre biraz daha erken sıkıntılar yaşanabiliyor. Özellikle buji, buji kablosu ya da işte bobinlerde duruma göre diğer arabalara nazaran biraz daha erken e, değiştirmeniz, bakım yapmanız gerekebiliyor. Şöyle anahtarını da göstereyim ben size. Ha, anahtar kucağımdaymış. Şöyle küçük arkadaşlar e, mini minnacık bir anahtarımız var. iki bin bir Corolla'da bunun iki katıydı. Bu arkadaşlar arabaya göre değişebilir. Yani kimininki böyle kısa olur, kimininki uzun olur. Corolla'da mesela bu kadardı. Bunun gerçekten çok küçük. Tabii tabii dört camımız otomatik.
Sene kaçın arabası?
doksan sekiz model araba.
Aynalarımız elektrikli birader. Bak şimdi şu, bir dakika bak. Burada arkadaşlar solda e, ayna kumandaları var. Çalışıyor mu bilmiyorum ama çalışıyor.
Çalışıyor.
Biraz nazlı çalışıyor ama normal yani. Ben de doksan sekizde doğmuş olsam ben de şu anda doksan beş modelim.
Yılların verdiği.
Ben de nazlı çalışıyorum. Pedalların konumlandırılması biraz enteresan. Gaz pedalı sanki birazcık sağa fazla yakın gibi geldi bana. Bilmiyorum ya da bana öyle gelmiştir muhtemelen. Şöyle bir marşımıza basalım. Marşa basınca da birazcık motordan bahsedelim. Ee, bazı arıza ışıklarımız yanıyor. Onlar tamamen arkadaşlar sensör hatasıyla alakalı. Arabada hiçbir problem yok. Baktırmışlar. El frenimiz bu arada enteresan. Yani çok küçük bir el freni var. <laughs> Aynı anahtar gibi. Ama burada bakın böyle fırçalı bir şey var. Daha önce pek hani gördüğüm bir şey değil. Enteresan. Dörtlü flaşör tuşumuz burada. Arabaların işte dört kapısını buradan kilitleyip kilitlerini açabildiğimiz tuş burada. Direksiyonumuz tabii davul gibi bir direksiyon. O yıllarda böyleydi arkadaşlar arabalar. Debriyaj pedalı biraz ya böyle bir nazlı. Yani böyle takıla takıla gelip gidiyor. Arkadaşlar aracımız iki bin motor. Şimdi bu e, Laguna'larda e, birden fazla motor seçeneği var. Bunların bir altısı var, bir sıfır, e, bir sekizi var, iki sıfırı var, iki sıfır on altı valve olanı var, iki sıfır sekiz valve olanı var. Bu araba iki sıfır sekiz valve değil mi?
Aynen. yüz on dörtlük motor.
yüz on dörtlük motor. Şimdi bu iki sıfırlarda bir de yüz kırklık olan var.
yüz.
yüz kırklık Volvo motoru olarak biliniyor. yüz kırklık olan motor arkadaşlar biraz daha böyle ilgi alaka isteyen, e, sıkıntı çıkarabilen bir motor diyebiliyorum. Bu en sorunsuz olarak halk arasında bilinen yüz on dört beygir, yüz altmış sekiz Newton metre tork. Avantajını iki sıfır olması, hacim olması arabada. Onun haricinde sıfır yüzümüz on iki saniye. Araba bin üç yüz kilo. Yani çok ağır bir araba değil, çok hafif bir araba da değil. Yani, ha bir de tüpümüz var aynen.
Tüple beraber bin dört yüze yaklaşır.
Ama tabii bu arabaları kullanırken hep böyle bir doksanları düşünerek kullanmak lazım.
Bir
doksan sekizde bu arabayı görmek lazım yani. doksan sekizde kim bilir nasıldır. Şuradan bir geçelim bakalım. Ya koltukları çok rahat. Mesela süspansiyonlar da yumuşak karakterli ama onun yanında koltukları acayip rahat arabada.
gidiyor.
Atmosferik ya, hemen tepki veriyor yani. Gazı koyduğun anda böyle bir ileri atılıyor.
Valla.
Arabanın yolda gidişi çok hakim hissettiriyor, onu söyleyeyim. Yani eski arabalarda bu vardı işte arkadaşlar. Yeni arabalarda bunu alamıyorsunuz. Ben şu anda çok hakim hissediyorum arabaya. Yani sanki böyle kaputun üstünde gidiyormuşum gibi hissediyorum. Bana öyle geliyor, bilmiyorum yani.
Tabii canım. Yani sürüş hissiyatı yenilere nazaran çok iyi.
Ya sol camımız birazcık açıkmış, ben de diyorum. Bak bak bak, kadranı nasıl deviriyor la.
Devir çevirmeyi çok seviyor motor. Hacimden dolayı.
Ya bu motorun farkını arkadaşlar bir yokuş çıkarken hacimden dolayı hissedersiniz. Ee, iki bir de yüksek süratlerde uz-, uzun yolda hissedersiniz. Her ne kadar at-, atmosferik de olsa, doksan sekiz model de olsa o hacimin iki sıfırın gücünü,
Göbekten onu çek.
bakın şu anda yokuş çıkıyoruz. Dördüncü vites üç bin devirle hiç kesilmiyor ve çeyrek basıyorum gaza. Yüzle gidiyor araba.
Komple bunu çekeceğiz. Kapat bakayım. Gidiyor.
Yaylana yaylana gidiyor. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Arabanın viraja girişi güzel. Ama nasıl güzel biliyor musunuz? Bakın böyle bir kafasının üstüne böyle bir yatıyor hafif. Hani araba yatıyor diye tedirgin.
Evet.
İşte her zaman yat-, yatan araba tedirgin etmiyor. Bu yatıp tedirgin etmeyen cinsten olan bir araba. Yani araba yatıyor yumuşak ama oturdun mu da viraja dönüyor. Hakikaten çok keyifli araba ha. Kaç para bunların piyasası Ozan? Sen baktın mı?
Bugün sabah bir araştırdım. seksenden başlıyor, doksan yüze kadar devam ediyor.
Hakikaten tercih edilebilir ya.
Yine aklına devam ettiriyoruz.
Bak şu his var ya, şu his. Bak şu kafa kaldırma hissi atmosferikteki.
Gayet atik bir araba ya.
iki sıfır vermiş olduğu
Ve arabanın aynen hem o iki sıfır olduğunu hissediyorsun. Her ne kadar yüz on dört beygir de olsa arkadaşlar o yüz on dört beygiri sonuna kadar size hissettiriyor, öyle söyleyeyim.
Artı L P G performansını da baz alarak konuşmak lazım.
Ha tabii bir de şimdi L P G'de. Yani yakıt anlamında bu, ben baktım. Şehir içinde işte on litreler falan, e, civarında geziyor. on on bir litreler.
on on üç arası.
Aynen on on bir o civarlarda geziyor. Uzun yolda da sekiz litre civarında yakıyor ama tabii L P G olduğu için arabada.
Kuruş hesabı yaparsak yetmiş beş seksen kuruş yakabilir sahibi.
Aynen. Direksiyon hissiyatı da bu arada güzel. Yani tam böyle hani ne çok sert ne çok yumuşak, tatlı sert bir direksiyonu var. Ya hafif sert ama ele oturuyor.
Basamadım. Atlayacak.
Nasıl kafa kaldırıyor?
Buraları kes buralar.
Niye? <laughs>
Kayınpeder kanka kes buralar.
Bir de mesela duruyoruz ya, fren yapıp duruyoruz, araba şöyle bir tıs yapıyor. Tabii bir de arkadaşlar koltukları da ekstra ekstra yumuşak. Ee, bunlar hep işte hep o doksanların verdiği şeyler, hani o tarihlerde hep böyle koltuklar yumuşak yumuşak olurdu arabalarda. Debriyajdan alışamadım bir tek. Debriyajı böyle kademe kademe geliyor. Muhtemelen biraz yağlamak falan lazım herhalde. A sütunu birazcık görüşü engelliyor, onu söyleyeyim.
Dikkat et sağına.
Yani sola sağa dönüşlerde, özellikle sola dönerken e, şu A sütunu arkadaşlar birazcık engelliyor görüşü.
Kornasına baktın mı o zaman?
Yok bakma.
Bak bakayım.
Emre çalsın kornayı. Soldakinden çalalım. Çal. Aa, onda mı orada?
Kordonumuz solda.
Aa, niye buraya işaret koymuşlar?
Oraya koymuşlar ama korna solda. Ve ben çok severim soldan korna.
Ya bunlarla selamlama yap- yapabiliyorsun.
Ya var ya, <laughs> alacaksın bir tane Laguna bir. Bebek gibi yapıp bineceksin. Çok beğendim arabayı.
Kasis, kasislerden de çok güzel geçiyor.
Aynen.
Yumuşak böyle puf puf.
Abi şu direksiyon hissi böyle, bunu böyle pufur pufur kullanacaksın bu arabayı ya. Böyle pufur pufur kullanacaksın bu arabayı. Ama esas böyle sanki uzun yolda keyif verir gibi.
Sana deminden Prezioba etkisi yaptım Emre'ciğim.
Ne yaptın?
Araba tüpteydi.
Ha, almadın mı?
Almadım.
Bilmiyorum ama araba genel olarak zaten bu arada iyi, iyi gidiyor yani. Niye böyle piçlikler yapıyorsun? Bak böyle pufur pufur gideceksin. Bunun
Yavru ceylan yatıyordu.
Ay yavru ceylan yatıyor.
Arkadaşlar bu araba gerçekten bence yani neden o tarihlerde e, böyle bir Laguna sevdasının olduğunu açıklıyor. Yani diyorum ya hep, siz bir de bunu doksan sekizde görecektiniz bence. O zaman bence çok daha farklı olurdu. Ee, ki o kadar yıla rağmen, aradan o kadar yıl geçmesine rağmen bu araba bana şu anda çok güzel hisler yaşattı. Ee, valla uzun yolda asıl bu arabayı bence kullanmak lazım. Uzun yolda bunun tadı çok daha e, güzel çıkacaktır diye düşünüyorum. iki sıfır e, yüz on dört beygirlik Renault motoruyla da arkadaşlar bence gayet keyifli. Performans anlamında da bir eksiği olmayan bir otomobil olduğunu düşünüyorum. Ben arabayı beğendim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.